Seni bugün naklediyoruz. Sizi buraya üç kişi gönderdiler. Üç farklı hedef için. Sana verilen üçüncü hedef benim hala kafamı kurcalıyor. Diğer hedeflerle Ziya Cevran'ın arasında hiçbir mantıklı bağlantı yok. Biri bu hedefi değiştirdi. Gerçek hedefin kimdi?
Söyleyecek bir şeyim yok. Ben Ziya Cevran'ı öldürmeye geldim.
Savcı hakkında ömür boyu hapis cezası isteyecek. Bir daha güneşi göremeyeceksin. Bütün hayatın dört duvar arasında geçecek. Gel biz şöyle yapalım. Sen bana seni Ziya Cevran'a kimin yönlendirdiğini söyle. Ben de raporuma işbirliği yaptığını yazayım.
Söyleyecek bir şeyim yok benim.
Sen bilirsin.
Emri veren kimmiş? Konuşturamadınız mı daha?
Konuşmuyor adam. Aynı yalanı papağan gibi tekrarlıyor.
Ah, şu adamı bana verecektiniz ki. Bak o zaman nasıl konuşuyor.
Bu söylediğin laf değil. Unut bunu.
Neden? Ortaya çıkacak isimden mi korkuyorsunuz yoksa?
Ne saçmalıyorsun? Kimmiş bu arkasındaki kişi?
Bu topraklarda beni öldürtmeye gücü yetecek tek bir kişi var. Onun da sen kim olduğunu çok iyi biliyorsun.
Kimmiş bu kişi?
Nizamoğlu. Sık sık görüştüğünüzü biliyorum.
Ben de seni aklı başında bir adam zannederdim. Ziya Cevran. Tetikçi yurt dışında kamplarda eğitim görüp öyle gelmiş. Nizamoğlu'yla ne alakası var?
Gelmişse ne olur? Bu heriflerin başındakine ver parayı, göster hedefi. Nizamoğlu'nun buna mı gücü yetmeyecek?
Nizamoğlu niye böyle bir şey yapsın? Seni öldürmek istese bunu başkasına mı yaptırır?
Bilmem, vardır bir nedeni. Belki birkaç nedeni vardır. Güç böyle bir şey işte. Yanına ortak kabul etmez.
Nedir Nizamoğlu'nun seninle paylaşamadığı şey?
Sen en iyisi git bir dinlen. Ziya Cevran. Anlaşılan şu son yaşanan olaylardan sonra çok sağlıklı düşünemiyorsun.
Kimi kimden koruyorsun komutan? Yanlış yapıyorsun. Bunu ikimiz de göreceğiz.